Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsun?
Sehpa.
Hadi bakalım. Bunun adı ne usta?
Bolero abi.
Bolero. Güzel adı varmış ha. Şekli bu verecek herhalde.
Evet.
İnce mi getirmişiz? Ha, şimdi alt bezini takıyor. Ustam şimdi bu makası kaybolmasın diye nereye? Evet.
Cebimize koyuyoruz.
Cebi, evet görüyorum. Yoksa usta arar bulamaz yani. Dükkanın içinde makas neredeydi derken o hemen alışkanlık olmuş artık. Evet, alt bezini takıyor şimdi de ustamız. Pembe kumaşa pembe alt bez. Ustamız bu tarz renk uyumlarına çok dikkat eder.
Gözümüz açılmadan araba bozuldu.
<laughs> Geçmiş olsun ya. Aynen.
Elektrikçiye gittik.
Sabahleyin bir talihsizlik yaşadık. Ustanın arabası bozuldu. Elektrikçiye kadar çektik. Usta ben de ilk defa çektim biliyor musun arabayı? Daha önce şöyle bir şey yapmadım ya. Bizim arabada araba çekiyormuş. Bunu öğrendim yani.
Çekmez mi abi ya? Araba, araba
Hatta sayende nereden çeker onu da öğrendik.
en sağlam neresiyse oraya bağlayacaksın abi. Aslında seninkinde çeki demiri yok arkada.
Yok mu? Ha.
Çeki demiri yaptırılıyor.
Ha.
Bir daha
Evet, şimdi de <clears throat> ne diyorlar usta bunun adına?
Abi ona ne diyorlar? Bilmiyorum.
Evet, adını bilmediğimiz dört tane şey takacağız şimdi. Ayakları <clears throat> bunlara vidalayacağız.
Sehpaya çaplık veriyor abi ayaklarına.
Değil mi? Çaplık veriyor ayaklara.
Evet.
Tamam. Adı vardır kesin de şu an sabah olduğu için aklımıza gelmedi.
Evet.
Arabayı da çektik. Canımız ondan da sıkkın biraz tabii.
Tabii tabii.
Şimdi acaba öbür usta ne yapacak? Kaç lira yazacak bilmiyoruz. Ustanın şu an kafası orada.
Yok be abi.
Onunla geçmiş olsun ustam be.
Evet. Vidaları kaçar.
Evet, ayak, ayak aparatımız da bitti. Vidamız çok. Ona göre vida bulmamız lazım ama hepsi aynı olsun diye.
Suntadan çıkar.
Büyük olursa suntadan çıkar. Küçük olursa sağlam olmaz.
Abi hazır.
Tamamdır. Eline sağlık ustam.
Ha, yandan çıktı o.
Evet, sehpamızın ayaklarını da taktık. Bu şekilde döndürülerek takılıyor. Uçlarında vidaları var. Şimdi sehpayı ters çevireceğiz. Evet, oyun sehpamız hazır.